Salep yetiştiriciliği ile ilgili beklediğiniz ikinci videomu hazırladım. Uzun bir aradan sonra elde ettiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Mayıs sonunda, Haziran başında toplamış olduğumuz yumrularımızı korunaklı bir şekilde evimizde saklıyorduk. Bunları Ağustos ayının son on gününde dışarı çıkarıyorum arkadaşlar. Geceleri balkonda tutuyorum ki soğuk havayı yesinler ve Eylül'ün başında hemen baş versinler diye. Bu uygulamayı siz de yapabilirsiniz. Evin içerisi çok sıcak olduğu için hala Eylül ayında da sıcak olacağından dolayı geceleri dışarı çıkarmanızda fayda var. Erken büyümesi için ve tam verimi elde edebilmeniz için. Büyük olanlarını, bunların çok büyük olanlarını ikinci sene ekmiyorum. Onları salebe çeviriyorum. Bunun ana sebebi şu. Çok büyük yerine on taneyi salebe çevirebilirsiniz küçüklerden diyelim. Ama bu on tanenin bakteriler tarafından veya başka bir hastalık tarafından etkilenmesi söz konusu arkadaşlar. Bunlardan on taneden bir tane etkilenebilir. Ama bundan bir tanesi etkilendiği zaman büyükten sizin büyük bir kaybınız oluyor. O yüzden büyükleri salebe çevirin. Böcekler de yiyebilir. on tanenin maruz kalacağı etkiyi iki tanesine maruz kalabilirken bunda tek başına maruz kalabilir. O yüzden verimi arttırmak istiyorsanız büyükleri salebe çevirin. Ve inanamayacaksınız, <clears throat> küçükleri ben tarlaya ektim. Belirli bir bölgeye ektim bu küçükleri. Birbirine çok yakın bir şekilde ve büyük salepler verdi. İnanamayacağınız büyüklükte bu küçük olanları, mikro büyüklükte olanları salep verdi. Bunları kaybetmemek adına ufak bir yer yapın tarlada, oraya ekin. Ama diğer saleplerle yakın olsun tabii ki. Yerini bilin sadece toplarken ona göre özenle toplayabilirsiniz. Kendiniz tek tek elinizle toplayabilirsiniz. Bunların hepsini, küçüklerini, orta büyüklük diyelim bunlara. Bu küçüklerin biraz daha büyüğü. Saksıda yetiştirmeye çalıştım. Olmadı. Çünkü alttan, toprağın altından bir nem gelmiyor. Özel bir nem gelmiyor. Suladığınızda fazla nemden hastalık kapabilir. Yeterli verimi alamadık. Çoğalamadılar. Yani kendi ömrünü devam ettirecek şekilde bir büyüme söz konusu oluyor. O yüzden tarlada ekimlere devam edin. Çünkü tarlanın on metre, on beş metre altında sular var. O sular yazın buharlaşıyor ve toprakta nem yaratıyor. Yani bahar ayında toprağın üzeri parçalanıyor. Kendiliğinden toprak kendi kendine işlemiş oluyor. Siz ek bir özen göstermiyorsunuz. Ama saksıda sürekli orayı çapalamanız gerekecektir. Nemli toprak her zaman kendiliğinden parçalanır.
Gübrelemeyi şu şekilde yapıyorum. Bunları ekmek için bir kanal açıyorum. Mesafeli bir şekilde ekiyorum. Bunların üzerine, yatağına gübre koyuyorum. Koyun gübresi, büyükbaş hayvan gübresi koyuyorum. Çok etkili oluyor. Gübresiz yetiştirirseniz fazla verim elde edemezsiniz. Sulama önemli. Sulamaya özen göstermelisiniz. Düzenli bir şekilde sulandığı zaman tam verimli oluyor. Tam verimin anlamı şu benim için. Hani bir koydum iki aldım değil de şu fıslar arkadaşlar, ilk ektiğiniz yani yumrular tamamen bitiyorsa, bunların tamamen bitirebiliyorsanız o zaman verimlidir sizin üretiminiz. Bu şekilde yeni bir bakış açısıyla bunu değerlendirebilirsiniz. Ben böyle değerlendiriyorum bundan sonraki süreçleri. Bunları ekmeden evvel yeni bir organik ilaç geliştirdim. Zaten bu videonun ana unsuru bu. Bu organik ilaç arkadaşlar bunlar için birebir kullanılabilir. Hem ucuz, kendiniz üretiyorsunuz, hem de yurt dışına ilaç parası gitmemiş oluyor. Organik bir ilaç, ne kullandığınızı biliyorsunuz. Diğer kimyasal ilaçlarda zararlar olabiliyor. Size de zararı olabiliyor. O yüzden onları kullanmayın. İlk ekim sırasında o ilacın içerisine batırıyorum. Onu da yukarıdaki videomdan izleyebilirsiniz. Hangi ilaç olduğunu, nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Batırıp o şekilde ekiyorum. Daha sonradan yağmur yağabilir, nemli ortamlar olabilir veya çok sulamışsınızdır. Yapraklarda siyahlaşma olursa onun üzerine fıs fısla sıkıyorsunuz. Bir iki kere sıktığınızda o tamamen duruyor. Büyümesini durduruyorsunuz. Yağmurlu havalarda size tavsiyem bir kere o fıs fısla onları ilaçlamanız bu ilacı kullanarak. Marmara bölgesinde Gemlik Körfezi'nde denizden beş metre yükseklikte biz bunları güzel bir şekilde hasat ettik. Burada ot temizliği önemli. Bunlar Marmara Gemlik Körfezi'nde yetişebiliyor. Bunu tecrübe etmiş olduk. Ot temizliğine de önem verin. Sizlere bu konuda elde ettiğim tecrübeleri paylaşmaya çalıştım. Bunun gibi konular hakkında bilgi sahibi olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.